Merhaba arkadaşlar, kanalımıza videomuza hoş geldiniz. Bugün yazılarla ilgili bazı değerlendirme yapacağız, sohbet edeceğiz. Nasılsın Hayrünnisa?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi ben de. Yazılar nasıl geçti?
Ya bazıları iyi geçti, bazıları kötü geçti açıkçası. Pek iyi geçtiklerini söyleyemem. Senin nasıl geçti?
Ya benim iyi geçti. Ee, genellikle zaten psikoloji durumum iyiydi. Bu yüzden yazıları da etki ettiğini düşünüyorum. Senin psikolojik durumun nasıldı?
Kötüydü herhalde, o yüzden kötü geldi. Bilmiyorum. Yani çalışmama rağmen yapamadığım birkaç tane sınav oldu açıkçası. O birazcık kötü etkiledi.
Yani, olabilir. Olabilir.
Puh seni gibi arkadaşa lan! Psikolojim yerinde değil diyorum. Böyle mi yani yan çıkılıyor? Böyle mi arkadaşlık olunuyor yani? Böyle mi yani?
İnşallah ikinci sınavlara düzeltirim yani, bilmiyorum. <laughs> Sürekli aynı şeyi diyorum çünkü ikinci sınavlar.
Hep son gün, son gün çalışmak <laughs> olmuyor.
<laughs> Hayır, son gün çalışmakla alakası yok. Son gün çalışmıyorum.
Evet biliyorum.
Ama parantez içinde <laughs> coğrafya son gün.
Düzenli çalışıyorsun.
Şaka şaka. <clears throat> Yani son güne bırakmadım ama yine de yapamadım. Bilmiyorum, birazcık artık stresle alakalı diye düşünüyorum.
Olabilir, olabilir.
Ya da sınav yönetimimin e, yanlış şekilde yönettiğini düşünüyorum yani. Öyle birazcık zorlandık falan derken şu an tarihte matematik sınavlarımız kaldı sadece. Onları <clears throat> iyi çalışırsam herhalde biraz onlardan bari yüksek yapayım. doksan yüz gelirse inşallah yani.
Ya, benim bu hafta seçmeli sınavlarım vardı genellikle. Kolay geçti, basitti yani. Haftaya edebiyatla matematik var. Biraz zorlanacağız ama düzenli çalışıyoruz yani. Bizim, bizim için fark eden bir şey yok biliyorsun.
Evet. Evet. E, çok fark etmiyor belki ama işte son güne bırakınca birazcık sıkıntı oluyor. <clears throat> Umarım hocam izlemiyor bu videoyu.
Türkiye'nin yüzde doksanı zaten son güne bırakıyor.
İnşallah görmez hocalarım. <laughs> Yoksa sözün özüne düşecek artık. Bir şey kalmayacak elimde ama.
Hatırladın mı lan beni?
Sadece coğrafyayı son güne bıraktım. O da gerçekten hani sevdiğim bir ders değil ve sayısalı seçtim. Doğal olarak gerçekten sözel bir ders görmek istemiyorum. Edebiyat da dahil olmak üzere. Zaten sekizinci sınıfta da Türkçeyi sevmiyordum. Halen sevmiyorum. Yani sevmiyorum.
Sayısalcısın yani.
Gerçekten sevmiyorum.
Çocuklar, belli ki sizinle benim aramda çok şeyler yaşanacak. Güleceğiz, eğleneceğiz, belki de ciddi ciddi tartışacağız. Bekleyin.
O yüzden doğal olarak coğrafyayı da çalışamadım. Son güne bıraktım. Pişman değilim. İkinci sınavlarda yine aynısını yapacağım.
E sen o kadar akıllısın, Uğur'a niye kredi çektin?
<laughs> Ne yapabilirim yani? Hani önceden çalışsam da bir şey değişmiyor.
O yüzden önceden çalışacağım zamanı onun yerine fizik, kimya falan çalışarak geçiriyorum.
Hayırdır vesilesi? Yar sinem dağları beni neredesin?
Öyle yani.
Ya benim son gün çalıştığım olmadı ama diğer sınavlara göre ben de coğrafyayı biraz az çalıştım. Ama en fazla çalışılması gereken o normalde. Çünkü bir sürü kavram, kavram ve çok yüksek.
Aynen öyle. Ama işte hani eşit ağırlık falan okusan belki coğrafya yapmak istersin ama istemiyor insan.
Ya İngilizce'deki gibi benim de İngilizce de aynı olay oluyor. Yani sayısal seçtim ama İngilizceyi çok unutuyorum da, yani zaten İngilizce sınavı <clears throat> genellikle metin üzerinde geçtiği için yani alıştırmalar yapabilirsin.
Evet.
Öyle çalışabilirsin yani. Felsefe mesela.
Ay konuşma. <laughs> Felsefe deme bana. Felsefeyi pek sevmiyorum. O da sözel bir ders olarak görüyorum ama
Ben de seviyorum.